Arkadaşlar. Tamam, bırak kediyi. Arkadaşlar bakın. <laughs> Ne yapacak acaba?
Sinirli
Kokluyor. Elleme elleme. Gel Esna, elleme.
Abi.
Ya Esna, bekle bir.
Bu kadar mı önemli?
Oha, ne yapıyorlar lan?
Ya bizim kediyi öldüreceksin şimdi mal.
Oğlum hayır, öpüşüyorlardı Esna.
Aynen, kediyi öldürecek şimdi.
Ya Esna, bir müsaade etmedin kedilere.
Ya boğazım sarıl. Boğazım
Hayır Esna, işte onun boğazını öptü o. Bırak, tamam, bırak be. Elleme elleme. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Ya.
Daha demin de anneannemin şeyini dökmüşler. Çiçeğini kırmışlar. Suçlu bu. Suçlu bu. Bir de bu. Bir de bu.
<laughs> Ya ben niye